İşe gittiğim bir günden daha herkese merhabalar. Bugün ne yazık ki yine diyet yapmak için çok uygun bir gün değil. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşım bize sürpriz yaparak Bülent Börek'ten gitmiş, bize börek almış. Ben de yanında biraz daha olsun, ım, kalori verebileyim diye, kilo almayayım diye yeşil çay demliyorum. Sanki çok işe yarayacakmış gibi. Ee, bugün ne yazık ki diyet yapmak için çok uygun bir gün değil. Yurt dışından da üst düzey yöneticilerimiz geldi, bize çikolata getirmişler. O arada da çikolata yedim. Daha sonra öğlen yemeğine geçiyoruz. on bir gibi, yani on iki buçuk bir gibi öğlen yemeğine gittik. Görmüş olduğunuz üzere biraz daha sağlıklı tercihler yapmak istedim. Çünkü zaten gün içerisinde yeteri kadar çikolata, börek gibi şeyler tüketmiştim. Neyse ki sağlıklı, işte tavuklu, e, bir yemek çıkmıştı. Brokoli lahanası gibi, lahanası gibi şeyler çıkmıştı. Bu nedenle biraz nötrlediğini az da olsa düşünüyorum. Daha sonra yurt dışından gelen, e, çikolatalardan biraz daha yiyoruz arkadaşlarımla, çünkü neden olmasın ki? Bu çikolataların içi dolguluydu ve efsane güzeldi. Dayanamadık, yedik. Yapabileceğimiz bir şey yok. Daha sonrasında saat beş buçuk oluyor, mesaimiz bitiyor ve jet hızında eve doğru yol alıyoruz. Ee, gördüğünüz üzere gün batımı manzaramız var. Gün batımı manzaralarını gerçekten seviyorum. Akşam yemeğini çekmeyi unuttuğum için size gösteremiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.